Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mato'yla Hiran'ı konuşsun.
Ya ben diyeceğim.
Mato'yla yemek vermeye gidiyoruz. Konuş hadi.
Evet, neredeyiz şu anda Doruk?
Şöyle.
Bolu'dayız.
Bolu.
Bolu'dayız.
Evet.
Ya
Oo.
Bolu dört duvar.
ben diyeceğim.
İlk önce Hiranur gidiyor.
Evet, ilk önce Hiranur gidiyor. Oo, şunlara bakın.
Hindi'den korkmuyor, ben korkuyorum ama.
Evet.
Arkadaşlar.
Hadi hadi. Evet.
Mato'yu nasıl çağıracağız?
Şey.
Gel.
Mato gelir zaten herhalde. Hadi bakalım gidelim.
Gel. Gel.
Hadi.
Dur.
Gel.
Hadi gel.
Gel. Gel gel gel.
Bakalım.
Gel.
Baba.
Gel.
Sen beni bunu versene, bir tane daha tutayım geliyor.
Gel. Gel. Gel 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 gel.
Evet.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Evet, şu anda Mato'yu çağırıyoruz. Ha, geliyor.
Gel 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 gel.
Ha, geliyor orada bak. Ha.
Gel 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 gel.
Gel. Evet, şu anda sağda görüyorsun.
Gel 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 gel.
Tam köy ortamı.
Gel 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 gel.
İnekler var, gazlar var.
Gel gel.
Oho.
Gel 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 gel.
Oo, hindiler var.
Gel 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 gel.
Oy.
Gel gel.
Evet, şu anda Mato geldi. Evet, Mato'ya verdik. Mato bunları yiyecek şimdi. Oo, Mato.
Anne arkada bak.
Mato acıkmış. Afiyet olsun Mato.
Bak baba.
Evet. Evet, hindiler. Hindiler geçen geldiğimizde küçüktü. Şu anda büyümüşler. Yavru da büyümüş. Evet. Bunlar da.
Aa.
Evet. Mato'nun yavrusu da gel. Gel Mato'nun yavrusu gel.
Baba bak tam buldum.
Evet. Bakayım ne aldın Hiranur? Nerede buldun onu? Oo. Böğürtlenler de olmuş. Çok güzel. Evet, şu anda Bolu Dörtdivan Dülger Köyü'nde köy ortamı. Evet. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Baba şey oldu.
Tamam kızım.
Anne.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.